Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Fortnite oynayacağız. Haydi başlayalım. Önce oyuna yeni bir şey gelmiş. Ona bakalım. Şurada. Şöyle. Ben biraz yapmıştım. Sonra olmaz. Olmaz. Böyle karakter dağıtıyor Fortnite. Yani oynayanlar gelip alabilir. Direkt veriyor. Şu alttakiler 1000 V-Papel. Ben bu alttakileri de açtım ama. 1000 V-Papel'lik olanları açtım ben yine de. Şimdi hadi başlayalım. Evet. O açılıyorken ben de size içerik mağazasını göstereyim. Şöyle bir paket gelmiş. Güzel, alınır. Alacaklar alabilir. İndirimde de bayağı. Sonra şöyle bir paket gelmiş. Bu da alınabilir. Şöyle Skull Trooper'lar gelmiş. Bu da olabilir. Bayağı bir ucuz bu. Yani ilk karakter 800. Evet. Başlayalım. Hadi. Biraz sesini aç. Az kaldı. Başlayalım. Evet. Şuraya yeni bir tane NPC geldi. Çoğunlukla şurada oluyor. O yüzden buraya atlayacağım. Tam şöyle şuraya atlayalım. Ben bu oyunda çok böyle win almaya çalışmayacağım arkadaşlar. Direkt size ışın kılıcı, yeni silah falan gelmiş. Onları göstereceğim. Benim direkt. Ben de şimdi Star Wars geri döndü diye Star Wars karakteriyle oynuyorum. Önceden vardı. Ama bu yoktu. Bunu yeni aldım. Evet. Direkt şöyle girelim.
Şöyle. Çok hızlı bir giriş yaptık. Hiç mi sandık çıkmaz ya? Tamam. Hafif makinalı tüfek kurtarır. Tamam. Ben böyle olsa çalışabilirim. Tamam. Biraz build kasalım. Adam gelir diye. Direkt şuraya gidelim. Buraya bazen çok kişi atlıyor, bazen hiç kimse atlamıyor. Evet. Evet, birisi var. Hatta ışın kılıcı almış. Evet. İşimiz, hatta biz de alalım. Bakın göstereyim size onu da. Böyle güç sen ne dedi? Okuyalım. Sana gücün gerçek potansiyelini gösterebilirim. Bir ışın kılıcını kullanırken güç çekişi ve güç zıplamasını öğren diyor. Tamam, kabul ettik. Galaksiye adalet getirdi ve yere geldik. Görev de tamamlandı. Oo, ışın kılıcı geldi. Böyle değişik. Şöyle savunuyoruz. Aa, çift zıplama gelmiş. Bu önce bir yere daha gelmişti bu ışın kılıçları. Onda çift zıplama yoktu diye hatırlıyorum. Eren Yeager'ın eşyası da çıktı. Görünüşü böyle. Ya da bulabilirsem saldıracağım ama. Bu arada arkadaşlar ben size bir şey göstermek istiyorum. Bunu bütün herkes söylüyor. Bakın. Şuradaki Ay. Bakın.
Gösteremiyorum. Bir dakika. Şu tepeye çıkıp göstereceğim. Bakın. Şu ağaçta bir dahaki sezona direkt teori koymuşlar. Haberci burada duruyor. Baksanıza. Direkt aynısı. Şurada yüzü falan. Yani bir dahaki sezon haberci de gelebilir. Onu da söylemiş olayım. Evet. Şimdi direkt bir haritaya bakayım. Görev yapayım. Görevler. Şu gücü bul. Güç belirli veya star wars silahıyla kinetik cevher fırlat. Star Wars silahıyla. Tamam. Yaparız. Işın kılıcımız var. Hemen şu kalkanla basalım da. Direkt hemen taş ocağına gidelim. Orada görevi yapalım. Ah, burada bir tane daha NPC var. Kim bu? Obi-Wan Kenobi adam. Bu ilim olsa ne güzel olacak ama. Öldürdük. Tamam. Şundan biraz loot alalım. Tamam. İki tane şu değişik taşa benzer şeylerden uçuracağız. Hemen karşımıza da çıktı. Bir dakika adam. Adamı hiç görünmeden öldüreceğim. Bir dakika.
Yes! Adamdan kral tacı çıktı. Ah, istediğim şey bunda varmış. Şunu alalım. Yeni gelen silah. Bunu alalım. Şunu şuraya. Şöyle tamam. Şu adamdan can da çıksaydı da. Kalkan basalım. Oo, efsane varmış. İyi. Şunu da sayılır mı ya? Bakalım, evet sayılıyor. Yapalım hızlıca şu görevi. Nereye gitti? Kayboldu. Ha, burada. Şöyle alalım. Oldu. Buralara hangi sıra bu raylar geldi? Ben bunları hiç görmemiştim. Ay inemedik. Ay inemedim bir türlü be. Meteor için. Aydınların evine hoş. Ben şu meteor öldüreceğim ya. Nerede o? Da öldürmez. Öldüreceğim. Silah çok iyi vuruyor. Onu da göstermiş olurum. Kaç kaç vuruyor diye. Evet. Ah. Ne? Ha. Yine de bir şey alabilelim diye çıktı. Ha, boss gelmiş. Direkt boss'u da öldürelim mi? Bunu. Önce silah çok iyi abi. Botların da aim'i çok iyi ama. Öldük.
Yes! Son anda. Ölüyorduk, canım iki kaldı. Ben kasayı açacağım. Önce medkit basalım da. Çok fena. Ama olsun. Ölmüyor. Yapma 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 yapma. Yes! Şunu alalım. Ah be! Öldük. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Herkese bay bay. Beğendiyseniz yorum atmayı, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.